Beni seviyor musunuz? Seviyorsunuz. Şimdi ben yarın burada yanlış bir şey, ehl-i sünnete muhalif bir şey, içinizde de bu kadar bilen eden var. Yanlış bir şey söyledim, ehl-i sünnete muhalif bir şey söyledim. Eski görüşlerimden uymayan, tezat, çelişkili bir şey söyledim. Sen şimdi Cübbeli Hoca çok mübarek adam, çok çile çekmiş, hapislere girdi çıktı, şunu yaptı, bunu yaptı, bu kadar da bize emeği var. Yani buna biraz tolerans tanıyalım yani, belki de biraz ufak tefek sapıtabilir. Böyle bir hakkım var mı benim sapıtma? Sapıtabilirim. Kalpler Allah'ın elinde, Allah'a sığındık. Allah muhafaza buyursun. Ama ben en ufak bir sapıttığımda senin bana hayranlığın nedeniyle, sevgin nedeniyle, muhabbetin nedeniyle ki beni de hakikaten aşırı sevenler var. Ama bu sevgi sana efendim benim haktan ayrıldığımı göstermeyip de batıl, yanlış bir konuşmamı veya fikrimi veya bir fetvamı savunduracaksa o İslam'da zemmedilmiştir. Yani Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala sahabeden, bütün peygamberlerin sahabesinden üstün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinden üstün. Peygamberlerden sonra alel itlak Adem Aleyhisselam'dan dünyanın sonuna kadar peygamberlerden sonra en üstün insan. Tek kişi ve bir kişi Ebu Bekir'dir radıyallahu teala. Peygamberlerden sonra. Ama ne diyor? Ben sapıtırsam ne yaparsınız diyor. Ben yanlış konuşursam ne yaparsınız diyor. Hutbede değil mi? Ne diyorlar? Kılıçlarımızla seni doğrulturuz diyorlar. Vay siz ne biçim konuşuyorsunuz değil mi? Ne diyor? Elhamdülillah ki diyor. Beni doğrultacak, yanlışımı düzeltecek insanlar ve ümmet var diyor.